Rams Başakşehir, VavaCars Fatih Karagümrük maçı başlamak üzere. İlk düdük çaldı. Maç başladı. Keyifli seyirler. Sağ kanadı daha fazla kullanıyor ilk dakikalarda. Fatih Karagümrük pas Rodin'den ceza sahası şut ve top ağlarda gol! Mendes attı! Mendes attı! Deplasmanda öne geçti Fatih Karagümrük. Ryan Mendes hareketlendi. Köşeye doğru gönderdi. Muhammed'in müdahalesi yeterli olmadı. Yine sağ kanat. Fatih Karagümrük'ten orta kale sahasına doğru indi. Kafa vuruşu dışarıya. Mendes ortayı yaptı. Sekti top Dreşeviç. Yükseklik kazandı. Çevirdi içeri. Şut Şener'den döndü. İkinci pozisyon dışarıya. Federico Ceccherini. Uzaklaştırıyor Ceccherini. Lasagna dokundu. Mendes verdi pasını Can'a. Can çaprazda girdi içeriye. Can şutunu çekti. Kaleci uzandı Muhammed. Dreşeviç. Boşluğu yine buldular. Adnan Edgar Y'den sıyrılmayı başardı. Çok güzel çalım attı Adnan. Kaleye baktı. Şut direkten top ağlara gitti. Harika bir gol atıyor Adnan Uğur. Çok sert vurdu nefis çalımın ardından. Kaleci Muhammed uzandı. Direğe çarptı, ağlara gitti. 2-0. Bir şekilde rakip yarı alanda boşlukları bulmaya devam ediyor VavaCars Fatih Karagümrük. Pelkas ortayı yaptı. Kenny'nin bulunduğu bölge. Kafayı vurdu Kenny, kaleci Dituro. Oyuna girer girmez pozisyona girdi Kenny. Kafa vuruşu üzerine gitti Dituro'nun. Şener solda büyük boşluk var, gördü orayı, hareketlendirdi Serdar'ı. Serdar çizgide yetişti topa. Baktı içeriye. Attı çalımını. Serdar şut, son anda müdahale savunmadan. Kaleye doğru giden topa. Çok kritik müdahale savunmadan geldi. Cemali. Cemali çalım attı, yerde kaldı, faul. Marcus Rodin sarı kartı gördü. Feghouli. Feghouli kaybetti topu, elle oynama iddiası var. Serdar aldı ayağına. Serdar vuruyor, dışarıya gitti. Serdar Gürler.
Bir kez daha gole yaklaştı Başakşehir'de Serdar. Lucas Lima. Lima Kenny tek top oynadı. Piontek aldı önüne. Krzysztof Piątek düzeltti. Vurdu kaleci Dituro. Gole izin vermiyor Dituro. Krzysztof Piątek değerlendiremedi pozisyonu. Serdar istedi, aldı topu ayağına. Serdar ortayı yaptı. Piątek kafayı vurdu dışarıya. Son müdahale savunmadan. Serdar kullanıyor. Ortayı yaptı ceza sahasına. Kafa dışarıya. Genç Efecan özellikle yüksek toplarda hareketlilik getirdi. Şimdi onun bulunduğu bölgeye doğru Serdar kontrol etti. Serdar dışarı gönderiyor yine. Serdar Gürler bitirici vuruşlarda etkili olamadı bugün Rams Başakşehir'de. Lucas Lima iki oyuncu kapattı önünü. Lucas Lima ona rağmen yaptı ortayı. Efecan'a gelmedi. Kenny indirdi. Serdar'ın da uzağında kalıyor top. Ve son düdük geliyor değerli futbol severler. Rams Başakşehir 0, VavaCars Fatih Karagümrük 2 maçın sonucu.